Muğla'nın Bayır ve Deştin köyleri arasında ormanlık alana kurulan çimento fabrikasının ÇED raporlarının ve ruhsatının iptal edilmesiyle yıkım kararı alınan, kapısı mühürlenen tesis için yeni bir ÇED süreci başlatıldı. Muğla Çimento Sanayi ve Ticaret AŞ, 150 milyon TL bedelli entegre çimento fabrikası ve ham madde ocakları projesi başvurusuyla Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na yeni bir ÇED raporu sundu. TV48 stüdyolarına konuk olan Deştin Çevre Platformu Sözcüsü Haluk Özsoy, çimento fabrikasının çevresel etkilerine ilişkin önemli açıklamalarda bulunmuştu.
Dönüşüyor. Bölgede iki tane büyük su kaynağı var. İşte zaten biri sloganımız Deştin çayı özgür akacak diyoruz. İki büyük baraj var ki bu barajlar bölgede tarımsal sulu tarım uygulamaları için geliştirildi ve oralara şey dağıtıyor. Hayvancılıkta işte hem yonca yetiştirmede hem de diğer tarım ürünlerinde, direkt kullanılan tarım ürünlerinde yetiştirmede, sılaj mısırı vesaire büyük rol oynuyor. Zaten bölge tarım için, yani zaten görseniz işte 3 aşağı 5 yukarı şeyde de gözüküyor, belgesellerde de gözüküyor. Bölge zaten tamamen bir tarım bölgesi ve bunun için de projelendirildi. Ama işte gelip böyle bir çimento fabrikası yapmaya çalışıyorlar. Alanda bir arı taşı var mesela. Balcılar için ve arılar için çok çok önemli bir nokta. Orada üretiyorlar tekrar yeni kovanlar. Bir de tabii arı flora için çok önemli bir şey. Ormanın da ayrıca, yani o olmazsa bölge ormanı tamamen batıp gider gibi bir durum var o arı taşı için. Yani gerçekten bir görseniz bir sürü hakikaten her yer yemyeşil, işte her yerden su akıyor, her yerden dere akıyor. Böyle bir ortamdan bahsediyoruz. Yani o Deştin çayı akıyor, sonrasında karşıda Bahçeyaka kuyularına gidiyor mesela. Bahçeyaka kuyularından Yatağan ve Muğla içme suyu alıyor, kullanma suyu alıyor. Duyunca hani ya ne kadar güzel bir, hani bütün çevreyi temizleyecek bir şeymiş bu diyorsunuz. Ama ÇED raporu esas olan ve ÇED raporunda bunlardan hiç bahsedilmiyor. Bunlar tamamen yeşil badana dediğimiz bu dönemde de kar amaçlı kapitalist şirketlerin kendilerini meşrulaştırabilmek adına kullandığı bir pazarlama yöntemi. Yeşil badana. Onlar da bunu iyi öğrenmişler belli ki ve buradan yürüyorlar ama atom bombası gibi bölge için ve Muğla için bir şeydir bu. Bir projedir. Raporu, ikinci ÇED raporu bu. Normal şartlarda bu arada hukuken iptal ettirdiğiniz bir alanda iptal ettirdiğiniz bir ÇED raporu varsa artık o alanı kapsayan ya da o alana kesişim kümesi bulunan alanlarda ÇED raporu da alamazsınız bu arada. Ama bir şekilde bu süreç devam ettiriliyor ve nihayetinde ikinci ÇED kesinleşiyor ve bu gizlenerek yatılıyor ve dinleniliyor tamamen. Bu sırada köylüler İmar planlarına dava açıyor. Bu ÇED iptal olduğu için, çünkü ÇED raporu, imar planları ÇED raporuna binaen çıkarılmış imar planları. Normal işleyiş yürümemişti orada. Normalde imar planı yapılır, ona binaen bir o bölgede ÇED raporu yapılır. Binaen demeyelim ama onu refere alarak bir ÇED raporu yapılır. Fakat burada tam ters işliyor. Ne hikmetse artık önce ÇED raporu çıkıyor, sonrasında imar planları çıkıyor. Nihayetinde köylüler ÇED raporunun davasını kazandıktan sonra bir önceki dönemde de imar planlarına da karşı dava açıyor ve tabii ki imar planları davasını da kazanıyor. Çünkü zaten imar planlarının 5. notunda bu ÇED raporu amaçlı, yani entegre çimento fabrikası amaçlı ÇED imar planlarıdır diye de plan notu var zaten. Dolayısıyla kazanıyor köylüler. Fakat 2016 yılında olması lazım yanlış hatırlamıyorsam, ya da bir yıl önce, bir yıl sonra olabilir. Menteşe Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi o dönemki yönetimleri ÇED raporu, imar planlarının kazanımına karşı itiraz ediyor. Yeni gelen ÇED raporunu göstererek itiraz ediyor ve bu itirazla beraber köylülerin kazanımı ellerinden alınıyor. Bir üst mahkemede bu itiraz haklı görülüyor çünkü yeni bir ÇED raporu çıkarılmış. Bakın ÇED geçerlilik süreci bitmek üzere. Çünkü ÇED geçerlilik süreçleri, rapor geçerlilik süreçleri 7 yıl olur. Çünkü 7 yıl sonra otomatik olarak o floranın değiştiği varsayılır haklı olarak. Biz bu 7 yılın yani 7 yıl dolduğunda yeni ÇED raporu alması gerekir firmanın. Biz bu 7 yıl dolacak, aman bak ruhsat verme diye Menteşe Belediyesi'ne seslenirken ve bu konuda bir eylem yapmışken ÇED süresinin, ÇED raporu geçerlilik süresinin dolumuna 3 gün kala gitti dönemin Menteşe Belediyesi yönetimi inşaat ruhsatını verdi firmanın ve ondan sonra daha ziyade bizim mücadelemiz başladı diyebilirim. Öyle.